Geniz eti problemleri çocukluk çağı kulak burun boğaz hastalıkları arasında en sık karşılaştığımız problemlerden bir tanesi. Bu konuda ebeveynlerden en sık aldığımız soru, acaba benim çocuğumda geniz eti var mı? Bu sorunun cevabı kuşkusuz ki evet. Çünkü geniz eti her çocukta olan bir yapı. Nazofarinks dediğimiz burnun arka kısmındaki geniz boşluğunda oluşan bir yapıdır. Bu bir lenfoid dokudur. Tıpkı bademciklerimiz gibi. Sadece boyutu çocuktan çocuğa göre değişmektedir. Nadiren daha küçük yaşlarda da olabilmekle birlikte genelde iki dört yaş arası büyüme evresine girer. dört altı yaşta maksimum boyutuna erişir. yedi sekiz yaşta duraksar ve daha sonra giderek küçülür, on beş on altı yaş civarı kaybolur. Peki e, geniz eti bize ne gibi problemlere neden olabiliyor? E, burun boşluğunun arkasında yer aldığı için boyutu büyüdüğünde en sık karşılaştığımız sorun burun tıkanıklıkları. İlaçla tedaviye yanıtsız burun tıkanıklıklarında gün içerisinde çocuğumuz sürekli ağızdan nefes almaya başlıyorsa o zaman bu bizim için sorun teşkil etmeye başlıyor. Bunun dışında geceleri çocuğumuzun ağzı açık uyuyor olması, horlaması, uyku sırasında sürekli yer değiştirmesi, göğüs çizgisinin üzerinde terlemelerinin olması, uyku apnesinin olması geniz eti ameliyatı olması gerektiğinin göstergelerinden bir tanesi. Uyku kalitesi düşük olan çocuklarda büyüme hormonu da etkileneceğinden büyümede aksaklıklar, gerilikler gelişebilmekte. O yüzden bu durumlarda geniz etinin alınmasını öneriyoruz. Bunun dışında tekrarlayan sinüzit ataklarına neden olabilmekte. Geniz bölgesine açılan östaki tüpünün etkilenmesine bağlı olarak orta kulakta sıvı birikimine neden olabilmekte. Bu da işitme kayıplarıyla karşımıza gelebilmekte. Sık tekrarlayan orta kulak enfeksiyonlarında ve kronik orta kulakta sıvı birikim durumlarında yine geniz etini almayı öneriyoruz.